Kanalda çok fazla bir içerik olmasa da, çeşitli videolar olmasa da, bu kanalda videoyu izleyip like atanlar olmasa da ben video çekmeye devam edeceğim. Çünkü canım sıkılıyor ve ben bunu hobi haline getirdim. Voleybol savaşı. Yeni güncellemeler geldi. Bilmeyen yoktur. Yeni karakter var mı? Yeni karakter bildiğimiz bir tane gelmişti. Şu an açılan. Kaze açılıyordu ama sonra dedim ki yok ya, Kaze çok zor açılır. Ben de buna geçtim. Bunu açmama zaten çok yok. Hadi deneyelim. Önce eğitim alanında, sonra bir alıştırma maçında. Zaten daha önce denemiştik. Ama şu an ben de açıldığı için daha fazla deneyesim geliyor. Baksana 400 140, bir dakika, 400 eksi 140 350 vuruyor. 350. Bak şimdi deyince fark ettim. 350 hiç de az değil. Ben bu suyun içindeyken bana vuran olabilir mi acaba? Uuu, taktiğe bak. Bak çalıya hafiften gizleniyorsun. Sana yaklaşan olursa üzerine uçuyorsun. Gücü neymiş? Görünmezlik. Hello. Hadi hemen bunu alıştırma maçında denemem lazım benim. Alıştırma maçı. Acilen denemem lazım. İnşallah şey... Çık. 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 Hiç umurumda değil. Çık. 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 Bunu oynayamam. Bunu oynamayacağım. Bunu oynamayacağım. Bunu oynamayacağım. Bu olmaz. Normalde futbolu severim. Çık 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 çık, olmaz. Olmaz. Olamaz, olamaz. Bana hesaplaşma ver. Milletle hesaplaşacağım. Bana hesaplaşma vereceksin, tamam mı? Tamam mı evladım? Haydi evladım. Tek hesaplaşma. Çift de olur. Yok bir sorun. Çift de olur. Çift de hesaplaşırız. Takım arkadaşımı indireceğim. Takım arkadaşımı yok edeceğim. Niye? Niye? Niye?
Şu anda Brawl Stars hiç... Aa, çalının içindeyken de uçabiliyoruz bak. Çalan çalıya uçmak nasıl bir fantaziyse. Bu karakteri açmak isteğim arttı ha. Dur evladım, dur dur, sakin. Ben öldüm sanırım. Ölmemiş. Vay. Yaklaşan zehir bulutlarından uzak dur. Ohoho! Bildiğin tepesine biliyorum adamın. Adamın tepesine bine bine gidiyorum. Benim takım arkadaşım ölebilir mi? Takım arkadaşı. Ölebilir misin? Heh. Ölmüyor. Oradakiler, buradakiler. Sen kimden kaçıyorsun ya? Sen kimden kaçıyorsun ha? Sen kimden kaçıyorsun oğlum? He, bu kadar, bu kadar. Eskiden Brawl Stars'ta kendi yaptığınız maplerde savaşınca para geliyordu. Ve ben bir ara bundan çok iyi kupa kasıyordum. Bu kanalı açmadan önce ben bir 4-5 yıl önce hala oynuyordum Brawl Stars'ı. O zamanlar benim kupam bir 10.000 15.000'di. En az 10.000'ini ben kendi yaptığım maplerde kasılıyordum. Bildiğiniz mesela şuraya giriyorsunuz. Kendi map'inizi, kendi oyununuzu yapıyorsunuz. Kazanınca size XP veriliyor. Şu XP derken kupa veriliyor. Kupa veriliyor, XP veriliyor falan filan. Birinci olduğunuzda. Ne bileyim ben. Hatta bir kere ben şuraya gelmiştim. Bunun da bu yarılarına falan gelmiştim. Ama sonra Supercell bunu fark edip kaldırdığında hatta ben hani bununla bayağı bir ilerlemiştim. Ama buna güncelleme geldiği için artık ne nerede ne nerede değil bilmiyorum. Yakın savaş oynamayalım. Ne oynayalım? Nakavt oynayalım. Bakalım. 100 bundan, 100 bundan. 200, 500, 600 ediyor. Buna buna.
700, 800, 900. 1900 aynen. Benim kaça kadar gelmem gerekiyor? 32'ye mi? Aynen, 32'ye kadar ulaşmam lazım benim. Haydi 32'ye doğru. 32'ye kadar kasılacağız. Kasıldıkça kasılacağız. Videolar iyi sevilirse önceki videolardan birinde kuzenimle oynamıştım. Uzun zamandır ona yeni video gelmiyordu. Hatta yani oynadığımız tek video oydu onunla beraber. Bu video sevilirse, hoşunuza giderse gidip kuzenimle bir video çekebileceğim. Ama onun için biraz ikna lazım. İkna olması lazım. Diğer türlü karşı takımda bu da vardı değil mi? Bali öldü. Oo, bunun olduğu takım gitti. Aa, öldü o. Oğlum hadi. Hadi sosis yiyen zürafa. Kazanırsın. Sosis yiyen zürafa nasıl bir karakterse artık. Ama gerçekten zürafaya benziyor. Sosisini de höpür höpür yiyor. Oğlum girsene yanına. Ha, adam taktik geliştiriyor. Ama şimdi özür dilerim. Sana bağırdığım için özür dilerim. Belki yanına girseydi adam ultisi varsa veya ulti doldururdu. Direkt onun üstüne atardı. O da 5 saniyede naneyi yerdi. Ama mantikini kullandı. Oğlum orada var, orada var, orada var, orada var. Arkadaşımın intikamını ben aldım. Ben arkadaşım gibi stratejik değilim. O yüzden gel buraya. Gel buraya. Barley'i öldüm sanırım. Ben Barley'i öldüm. Ne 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 ne. Git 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 git. Hoş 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 hoş. Hoş. Hoş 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 hoş. Yes! Kazandık. Ben niye üzgün emoji koydum? Neyse. Koydum koydum. Ender ender ender. Açlık ender. 100 kaç XP verdin bana? 20 XP mi? 20 XP nasıl bir fantazi? Cidden ben 20 XP'yi alıp ne yapacağım abi?
Ben gidip 20 XP ile ne yapabilirim? Görevler bitti mi? Ben görevler kaldırılmadı diye biliyordum. Aynen hala kaldırmamış. 3 savaş kazan Barley, Dynamike veya Surge. Dynamike. Dynamike'a da yeni kostüm aldım. Bu kostüm hoşuma gidiyor. Aldım demeyelim de açtım. Ben şu kostümü istiyorum. Neyse hadi oynayalım. 3 tane maç kazanmamız gerekiyor. 200 XP veriyor. 600, 700, 800. Yine alamıyoruz ki biz. 12'ye geçemiyoruz yine. Neyse. Onların arasında 3-5 bir tane var. 3-5 bir 100 kazanırız. Öyle olur. Sakin. Dynamike iyiymiş ha. Dynamike okey. Ya yine üzgün surat koydum. Hayır ya. Bakıştım şu üzgün surattan ha. Hı hı. Az önce 200 XP'lik bir şey geldi. Ama neyse. Abi artık herkeste de bu karakterden var ya. Herkeste de bu karakterden var. Öldürmesi de zor. Öyle çerez falan değil yani bu karakter. Ama oynayabilen için zor. Ay oynayamayan <laughs> konuşamadım. Bizim karakterden bir tek bizim karakterden adam kalmadı. Ay bizim takımına adam kalmadı. Bizim karakter ne? Oradan çıkacaklar zaten de neyse. Oho durdu, sakin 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 sakin. Öldürdük öldürdük öldürdük. Dynamike. <laughs> Oo bizim takımdaki çıldırdı ha. Bu artık seni de indiririm ha. Adamı delirtmeyin. Bunu sonraya saklıyorum. Valla bu turda ölürsek. Tamam. Tamam. Ultiyi kullanırım ben zaten bir tanesini indirebilmek için. Devamı da sorunsuz yani. Devamından yana sorunumuz da yoktur artık bir zahmet. Ya bu adam ama görünmez oluyor çok iyi ya. Bizim takımdaki neymiş öyle oh. Var ya. Çok iyi karakter. İstiyorum abi ya, çok hoşuma gidiyor.
Çok istiyorum. Onu istiyorum. Ben istiyorum. O zaman biz bugün onu alamayabiliriz. Video hangi ara 12 dakika oldu ya? Neyse. O zaman ne yapalım, bu videodan bu kadar. Dynamike'ın dansıyla videoyu bitirelim. Müzik eşliğinde.